Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu renkleri kullanarak, buradaki gördüğünüz renklerle güzel bir bileklik kordon çalışmasını yapacağız. Kordon çalışmasını göstermeye çalışacağım. Ee, belki daha önce böyle bir çalışmayı görmüşsünüzdür. Benim kanalımda da vardı ama bu defa farklı renklerle ve daha yakın, daha net bir çekim yapmayı düşünüyorum inşallah. Birlikte yapalım. Şimdi öncelikle renklerimizden başlayalım. Bunlar dört katlı suni ipek. Ee, Oyalı'nın suni ipeğini kullanıyorum ben. iki yüz elli dokuzmuş bunun numarası. Turkuaz bir rengi var. Şöyle bu turkuazla başlayacağız. Daha sonra sarımız var. yedi yüz on yedi numarası. Bu da çok kullandığımız bir sarı. Şu mavi ile gri arasında ama bunun tonlaması olduğu için, şununla tonlama yapacağımız için böyle bir renk kullanacağız. Bunun numarası da yedi yüz seksen iki. Bir de şöyle yeşilimiz de beş yüz kırk dokuz olacak. Hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açma, açarsanız eğer yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar elimizde şöyle dolayıp hemen her zaman olduğu gibi buraya düğümümüzü atarak başlıyoruz. Bu arada iğnem sosyete iğnesi arkadaşlar. Ben e, boyutlu çiçekleri yaparken kesinlikle ince iğne kullanmayı tercih ediyorum. Oya modellerinde e, etamin iğnesi ya da iğne oyası iğnesi kullanıyorum ama boyutlu çiçeklerde genellikle bu renk, bu e, iğne tercihim. Şimdi şuradan birinci gözlememizi yaptık. Buraya hemen bir zincir işi yapıyoruz arkadaşlar. Çift doluyorum. Küçük olacak arkadaşlar buradakiler. Şöyle. Bunun hemen tepe noktasına çıkıyorum. Şöyle. Buralara zincir işimizi yapacağız. Sonra tekrar aynı yer noktaya batıyorum. Geldiğim yerin içerisine. Yukarıya doğru gideceğiz yani böyle. Mümkün mertebe bunları küçük yapmaya çalışıyoruz. Şöyle. Tekrar iç kısma gelip şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar ilerliyorum. Çift dolayarak bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunu istediğim uzunluğa gelene kadar ilerleyeceğim. Daha sonra size uzunluk ölçüsünü gene söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben zincirlerimi hazırladım. Zincirimi hazırladım bu şekilde. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şimdi bu zincirimizi hazırlarken önemli olan bir şey, e, hep aynı noktadan çıktım. Hep aynı taraftan. Bakın hep bu, hep bu taraftan çıkılmış. Bu taraf ikili gördüğünüz gibi. Öbür taraf tekli. Yukarıya çıkarken hep aynı taraftan çıkmaya dikkat ettim. Şimdi bu uzunluk bizim için yeterli. Çünkü arka kısmına zincir de gelecek zaten bunun. Bileğimizi ayarlayabilmemiz için her tarafına iğne oyası yapmıyorum. Arka kısmında ayarlanabilir şekilde, bileğimize göre ayarlayabileceğimiz şekilde zincir bırakacağım. Şimdi bakın size fikir olması açısından net bir ölçü vermek için şöyle ölçüyoruz. Bakın on santim. Buradan on santim yapmamız yeterli. Şimdi sarı rengimizle bu yedi yüz on yedi sarımla bunu hafif geçecek şekilde yedi tane ip kestim. Bakın şuradaki e, bu zincir çalışmamı kenarlardan taşıyacak şekilde yedi tane yedi, yedi tane böyle ip kestim. Bir de kendi ipi var. İğneme takılı olan ip. Bunu da bunun üzerine ekliyorum. Bu şekilde tutup şimdi buradan zincirimizin şu uç kısmından başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir monte edelim bunu. Tutturalım hemen. Şöyle hepsini birlikte tutturduk sıkıca. Şimdi burada şu kenardakine geliyorum. Çift düğümle bu şekilde devam edip gideceğim arkadaşlar. Bakın. Böyle devam edip gideceğim. Bunu yaparken de şuradaki iplerimi şöyle parmağıma şöyle alırsınız ya da şöyle, yani bir şekilde bunu şöyle tutmanız lazım. Buradaki ipler bol kalmayacak arkadaşlar. Bol kalmamasına e, özen göstermeye çalışalım. Buradaki iplerimiz bol kalmayacak şekilde buradaki gözlemelerimizin de her birisine batarak devam edeceğiz. Bu sırayı yaparken belki biraz zorlanabiliriz. Çünkü e, çok net tutamıyoruz şeyi, e, zincirimizi şuradan. Ama dediğim gibi şöyle yaparsak eğer parmağımızı şunu da şöyle koyarsak elimizi e, biraz daha net tutmuş oluyoruz. Buradan böyle bütün başına kadar, en yani en uç kısma kadar geliyorum arkadaşlar şöyle. Her bir gözlemeye batmaya özen gösterelim. Bir gözlemeye tekrar batarsak artırma yapmış oluruz. Onu yapmayacağız kesinlikle. Bir gözleme daha atılamayacağız. Hepsine sadece bir tane batacağız.
Bakın. Ben bu şekilde devam edip gideceğim arkadaşlar. Aynı şekilde yedi tane daha yedi ip hazırlayacağım, böyle yedi katlı. Onu da karşı tarafına gene aynı bu şekilde yerleştirip yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın ben kenarlarımın sarılarını gittim. Şimdi bu sarıları giderken bir taraftan gittiğinizde böyle elinizde işiniz biraz yamuluyor gibi olabilir. Ee, o öbür tarafa gittiğiniz zaman düzeliyor. Ee, hani yani bir tarafa giderken panik yapmayın. Bu taraftan gittikten sonra düzeliyor ve hepsini bitirdikten sonra da şöyle e, buradaki iplerimin ben biraz fazlasını kestim ama şöyle elinizle burayı böyle asılarak şuradaki sarı iplerimizin iyice oturmasını sağlıyoruz. Bunlar iyice böyle yerine oturuyor. Daha sonra şimdi bu yeşil ipimle ben dört sıra buradan gideceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayacağım. Evet. Şuradan başlayarak bu en uçtaki zürafama da batıyorum. İki kez dolayarak buraya şimdi bu zürafaların içerisine tek tek batarak en uca kadar geleceğim böyle. Bunların yapımı çok zevkli arkadaşlar. Bileklik yapımı gerçekten yapmayanlar var mı, denemeyenler var mı bilmiyorum ama e, denerseniz eğer göreceksiniz gerçekten bunların yapımı çok hoş, çok zevkli oluyor. Şimdi ben buraya kadar geleceğim bakın. Zürafalarımı, yeşilimi bu şekilde kullanacağım. En başa kadar geleceğim. Daha sonra tekrar göstereyim size. Evet arkadaşlar, yeşil ipimle de ben böyle üst kısmın zürafalarını tamamladım. Üst kısmımızın zürafalarını böyle geldikten sonra şimdi buraya uca kadar geldik ya. Bu uçta böyle döneceğiz. İp atlatma olayımız yok. Uç kısmıma geldiğim zaman buradan hemen tekrar şu yandaki zürafaya geçiş yapıyorum şöyle. Ve buraya tekrar bu şekilde devam edip gideceğim arkadaşlar. Bakın şöyle. Buraya kaç sıra gideceğiz? dört sıra gideceğiz arkadaşlar. En az dört beş sıra burayı yeşili dolanacağım bu şekilde. Ben tabi bunları e, video süresi çok uzun olacak. Bunları dolandıktan sonra size kaç sıra gittiğimi tekrar söylerim. Şimdi ikinci sıramı gidiyorum. Bunu da gideyim, tamamlayayım. E, tahminim beş sıra gideceğim arkadaşlar. Bakın şöyle.
Evet arkadaşlar, ben e, bilekliğimi bu şekilde tamamladım. Bakın kenarlarda e, yeşillerimi de gittim. Şimdi burada yeşilleri kaç sıra gittiğinizi eğer e, bilemeyecek olursanız şöyle yapabilirsiniz. Buradaki düğümleri sayabiliriz. Mesela buradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Böyle çaprazlamasını saydığımızda buraya kaç sıra gittiğimizi biliriz. Bu tarafta gene aynı şekilde beş sıra gittim. Her iki tarafı da. Şimdi turkuaz rengimle en e, uç kenar kısmından şöyle bir kontür işlemi yapacağız. Bunu yaparken de şuraya hemen ipimizi tutturuyoruz. Ve burada bu sefer şöyle tekli sık iğne de şöyle tekli düğüm atarak buraları dolduracağım. İçlerine kaç tane düğüm alırsa sizin yaptığınız gözlemelerin büyüklüğü burada önemli. Benim burada mesela bakalım üç tane alacak tahminim. üç tane yeterli gelecek. Evet, aynen. üç tane yapıp gideceğim böyle. Bütün gözlemelerimin içerisine bu şekilde sık iğnelerle dolaşacağım arkadaşlar. Her iki kenarımı da bitireceğim. Daha sonra bilekliğimizin kordon kısmı tamamlanmış olacak. Bu kordon çok güzel bir kordon arkadaşlar. Bilekliklerde yani böyle bileğinizde e, dönme çevrilme yapmayacak bir kordon. Aynı zamanda bunu hani tasma kolye denilen kolyelerde de kullanabilirsiniz. Onlarda da rahatlıkla kullanılabilecek bir model bu model. Bu şekilde ben devam edip gideceğim arkadaşlar. Her iki tarafı bitirdikten sonra tekrar size göstereyim. Benim bunun üzerine yapacağım çiçeklerim de gene şu iki tonlu olacak. Bu tonlarla da üzerinin çiçeklerini yapacağız. Bilekliğimizin üzerine çiçeklerini. Çiçeklerini. Şimdi bunu bir tamamladıktan sonra size tekrar göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın ben kenarlarının turkuaz renginde gittim. Her gözlemenin içerisine üçer tane sık iğne yaptım. Şimdi bu modelimizde e, çevire çevire yaptığımız için elimizde bu modelin tam olarak bir ön yüzü yok. Ama şöyle bakarsınız, hangi yüzü size daha çok ön yüzü olarak gözüküyorsa, öyle geliyorsa oradan yaparsınız. Şimdi şu kenarlardaki iplerimizi birazcık geriden olacak şekilde şöyle alıyoruz arkadaşlar. Kesiyorum buraları.
Bu arada bunları yaparken bütün aşamalarıyla birlikte sizinle birlikte yaptım. Burada yaptım gördüğünüz gibi. Ee, şöyle duruşuna bakın arkadaşlar. Ben hiçbir kimyasal kullanmıyorum bunlarda. Kola da dahil olmak üzere. Kola, işte sprey veya herhangi bir şey kullanmıyorum. Ama şu anda bile gayet sert görünüyor. Sadece bu aşamada çiçeklerini takmadan önce hafif bir ütü yapacağım buna. Çok hafif bir şekilde ütü basacağım. Yani bunlarda çok fazla ütülemeye gerek yok. Şimdi şöyleydi bizim bilekliğimiz. Model olan bilekliğimiz bu şekildeydi. Bunu mavi şeklinde uyarlamış olacağız. Şuraları yaptıktan sonra, kestikten sonra şöyle çakmağımızla, evet, buraları yakacağız arkadaşlar. Şuraları yakacağız. Daha sonra e, modelimiz bitmiş oluyor. E, bu aparatların takılmasını da zaten tekrar ben göstermiştim. Onu şimdi burada tekrar anlatmayacağım. Sadece burada farklı renklerle nasıl yapıldığını göstermeye çalıştım. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Başka farklı video, videolarda görüşmek üzere inşallah. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.